Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. Bu derste sizlerle must, have to, has to konusunu çalışacağız. Öncelikle sizden bir ricam var. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz, videonun üzerinde altında ya da yanında çıkan reklamları tıklamanız yeterli. Must'la başlayalım. Must, bir şeyin yapılması gerekliyse kullanılan yardımcı fiil. Meli malı anlamını veriyor. Expressing obligation, yani zorunluluk durumunu vurguluyor. Çevreyi korumalıyız. We must save the nature. Yapmamız gerekiyor. Have to, has to da zorunluluk durumunda kullanılıyor. I have to go to dentist or he has to go to dentist. Adamcağızın durumu ortada. Acilen dişçiye gitmesi gerekiyor. Aslında dişçiye gitmek zorunda. Başka şansı yok. Peki hocam, ikisi de zorunluluk. Bunların arasında hiç mi fark yok? Evet, ufak bir farklılık var. Evet, ikisi de zorunluluk, yapılması gereken durumu vurguluyor. Ama must, meli malı bir şeyin yapılması gerekliliğini vurgularken have to, has to'da ufak bir durum farklılığı var. Zorunluluk konuşan kişiden kaynaklanmayabiliyor. Zaman zaman dışarıdan gelen kurallar, istemesek de yapmak zorunda olduğumuz durumlar var. İşte bu durumlarda have to, has to kullanımı daha doğru oluyor. I must stop smoking. Örneğin sigara içmeliyi bırakmalıyım. Bırakmak zorundayım. Niye? Sigara içmek kötü bir şey. Bu benim fikrim. Benim isteğimle uygulanan bir zorunluluk durumu söz konusu. Kendi kendime bunu bırakmalıyım diyorum. You must study English for the exam. Örneğin biz size ne diyoruz? Öğretmenleriniz size ne diyor? Sınav için İngilizce çalışmalısın. Çalışmak zorundasın. Eğer çalışırsan iyi not alacaksın. Ama çalışmazsan sonuçlarına katlanırsın. Oysa have to'da I have to stop smoking. Bakın smoking'deki bu sefer have to'lu cümlede sigara içmeyi bırakmalıyım. Çünkü hastayım. Durumum kötü. Doktor öyle söyledi. Mecburum. Ya bırakacağım ya bırakacağım. She has to wear a uniform in the school. Örneğin okulda üniforma giymek zorunda. Bu bir kural. Okul kıyafeti. Siz de okula giderken üniforma giyiyorsunuz değil mi? Okul kıyafeti. Okulun kuralı, mecbursunuz. You have to wear uniform. İşte aradaki minik farklılık bu. Biraz da olumsuzlarına bakalım. Olumsuzlarda durum biraz değişecek. Doesn't have to ve don't have to. Zorunda değilsin anlamını veriyor. Yapmak zorunda değilsin. Yapmayabilirsin. I don't have to clean my room. Odamın durumunu görüyorsunuz. Mis gibi. Niye toplayayım ki? Toplamak zorunda değilim. Zaten toplu. She doesn't have to clean her room.
Evet, olumlu cümlelerde özneye göre have to, has to'dan bir tanesini tercih edeceksiniz. Ama olumsuz cümlelerde dikkat edin. I have to, we have to, they have to, you have to. He has to, she has to, it has to. Okey, özneye göre seçtik. Ama olumsuzlarda don't have to, doesn't have to şeklinde kullanılıyor. Bakın has to olumsuzlarda asla yok. I don't have to clean my room. She doesn't have to clean her room. Dikkat ettiniz mi? She doesn't has to demedim. Halbuki she has to clean her room. Olumlu cümlede has to var ama olumsuz cümlede don't ve doesn't özneye göre değişiyor. Ondan sonra have to, have to hepsinde aynı. Buraya çok dikkat edin lütfen. Mustn't. Must'ın olumsuzu. Mustn't yasaklama ifadesi. You must yapmalısın. Yapmalıyım, yapmalıyızdı değil mi? You mustn't da yapmamalısın. You mustn't smoke. Sigara içmemelisin. Mesela ne diyoruz biz size? You mustn't speak. Konuşmamalısın. Derste sus dinle, değil mi? You mustn't speak. Mustn't, don't have to, doesn't have to. You karşılaştıralım bakalım. Mustn't da yasaklama var, zorunluluk var, kural var. Sakın ha, yapmayacaksın. Yoksa ceza alırsın. Don't have to veya doesn't have to da yapmak zorunda değilsin. Yasaklama yok, zorunluluk yok. İster yap, ister yapma. You mustn't speak loudly in the library. Kütüphanede yüksek sesle konuşmamalısın. Çünkü yasak. O zaman seni kütüphaneden atarlar. Cezası var. You don't have to get up early on Sunday. Pazar günleri erken kalkmak zorunda değilsin. İster kalkarsın, ister kalkmazsın. İşte bunların arasındaki fark da bu arkadaşlar. Şimdi boşlukları must ve mustn't getireceğiz. Şu andan itibaren etkinlikleri yaparken isterseniz videoyu durdurarak önce kendiniz yapabilir, daha sonra da çözümlerini benimle birlikte yapılırken izleyebilirsiniz. Ben yapmaya başlıyorum. Take care of her cat. Kedisine bakmak, kedisiyle ilgilenmek. Madem aldın kediyi, madem besliyorsun, ilgileneceksin. She must, ilgilenmeli, ilgilenmek zorunda. Listen to your teachers. Öğretmenlerinizi dinlemek zorundasınız arkadaşlar. You must listen to me carefully. Beni dikkatli bir şekilde dinlemek zorundasınız arkadaşlar. Ne olur dinlemezseniz? Kötü not alırsınız. Bana bir şey olmaz.
We come to class late. Sınıfa geç gelebiliyor muyuz? Öyle bir var mı bir durum? Yok. You mustn't, we mustn't. Gelmemeliyiz. Derse geç kalmamalıyız. Raise hand after speaking. Konuştuktan sonra mı elimizi kaldıracağız? Olmadı. You mustn't raise hand after speaking. Konuştuktan sonra elini kaldırmamalısın. Artık söylemişsin, konuşmuşsun. O zaman elini kaldırmanın ne anlamı var? Help my mother in the kitchen. Mutfakta annemize yardım edelim. I must, yardım etmeliyim. Turn off the tap while brushing our teeth. Dişlerimizi fırçalarken musluğu ne yapmalıyız? Kapatmalıyız. We must. Şimdi de boşluklara have to, has to getireceğiz. Bu çok daha kolay. Özneye göre seçeceğiz. My eyes aren't very good. Gözlerim iyi görmüyor. Hafif bulanık sanki böyle. O zaman I have to wear glasses. He keeps silent in a. He has to. Kütüphanede sessiz olmalı. Sessizlik gerekiyor. Obey the traffic lights. Trafik ışıklarına uyalım. We have to. She has to. Bazıları sıkıştı. She has to use computer to be a secretary. Sekreter olmak için bilgisayar kullanması gerekiyor. I get up early. I have to get up early. Çünkü işe gideceğim, okula gideceğim. Erken kalkmalıyım. They take a test at the end of the course. Kursun sonunda bir sınavdan geçmesi gerekiyor. They have to. Don't have to, doesn't have to. Hemen hatırlatıyoruz. Özneye göre has to gelmiyor bakın. Don't mu doesn't mu ona karar vereceğiz özneye göre. Gözlerim görmüyordu, bulanık görüyorduk. I don't have to wear glasses. Biraz önceki bulanık görüyordu. Şimdi maşallah süper görüyorum. Gözlerim çok iyi görüyor. Hiçbir sıkıntım yok. Gözlük takmama gerek yok. Takmak zorunda değilim. Ama estetik olarak istiyorsam güneş gözlüğü takabilirim. He doesn't have to. Gördüğünüz gibi he doesn't has to değil. Kesinlikle dikkat. You don't have to. Pick up, pick me up. Beni gelip almak zorunda değilsin. Ben otobüsle giderim. Mop the floors. Yerleri silmek. Hani bile dalamak diyoruz ya biz, işte o. Annem çoktan yapmış bile. Kızcağızın annesi yapmış. Kızın yapmasına gerek yok. She doesn't have to.
I don't have to get up early. Pazarları erken kalkmama gerek yok. They don't have to buy tickets. Bilet almalarına gerek yok. Evet, işte bu kadar. Bütün dersi bitirdik. Must, have to, has to konusunu tam olarak anladığınızı düşünüyorum. Video hoşunuza gittiyse ve bu videolar devam etsin hocam diyorsanız hemen beğen tıklayın lütfen videonun alt kısmında. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Blog adresime göz atmanızı öneriyorum. Bütün ünite kelimeleri detaylı bir şekilde blog adresimde yayınlanmakta. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. See you later. Bye.